Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Pottry'yi yani Vaz oyunu hileli bir şekilde nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk başta Google'a giriyoruz. Sonra Google'a tamam şunu Pottry APK oyun indir Club yazıyoruz. Sonra şuna tıklıyoruz. Şöyle buna tıklıyoruz. Sonra aşağıya iniyoruz. Sonra şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Buna değil. Buna tıklıyoruz. Sonra aşağıdaki buna kesinlikle tıklamayın. Buna tıklıyoruz. İndire tıklıyoruz. Sonra ayrıntılar diyorsunuz. Bakın yükleniyor. Arkadaşlar yükleniyor şu an. Evet, yükleniyor. Gördüğünüz gibi. Ben linkini bırakacağım zaten arkadaşlar. Oradan gelmeyi unutmayın. İşte bu şekilde buna tıklıyoruz. Yükle diyoruz. Burada çok rüzgarlı. Ben dışarı çıkabilecek miyim bilmiyorum. Evet, bitti diyoruz. Bunu silin. İsterseniz silmeyebilirsiniz de. Ben linkini zaten bırakacağım. Kopyala. Evet. Şimdi bakın yüklendi. Oradan istediğinizi yapabilirsiniz. Bu şekildeydi arkadaşlar videomuz. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.